Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sizlere haritamı göstereceğim. Şimdi öyle değişik haritalar yaptım ki iki tane yaptım. He, üç tane mi yaptım ben? Skibidi, çük, üç, anam. Anamı sormayın. He, Skibidi'yi yapamadım arkadaşlar. Girerim. Ay, Skibidi'yi yapamam şimdi. İlk yaptığım harita bu mu? Nasıl söyleyebilirim? Ağzına ne? İnşallah sokabilirim. Oyna. Oynasana. Ne oluyor lan? Oyunum bozuldu. Yapmaya çalışıyorum ya. Arkadaşlar durun, ben bunu yapacağım. Arkadaşlar şimdi yaptım. Başlattım yani. Yaptım. Yapmadım aslında. Nasıl yaptım ben? Söyle ben. Bununla mı doğru? Ya Allah aşkına. He, bu şey haritam ya. Ya ama ya ilk bunu göstermeyecektim. İnsan haritası. İnşallah bu bot kendi kendini öldürmez. Böyle bir harita. Bir tane enerji alacağım bari. Bura nere? Abicim beni geriden götür. Beni geriden götür abici. Heh. Merak edenler için nerelere götürüyor portal gösteriyorum sizin için. Arkadaşlar böyle bir şey. Kolları da şurada arkadaşlar. Göstereyim size. Kolları şurada, hızlıca göstereyim. Bura nereye gidiyor? Anam.
Mark my claws, you'll remember this.
Satayım. Hayır. Size tam gösteremedim arkadaşlar. Şimdi bu haritayı göster.
Şimdi haritayı gösteriyorum. Böyle bir harita. Çocuk yapmaya çalıştım. Çocuk adam. Öbür haritamı göstereceğim size. Skibidi tuvaleti yapamadım. <laughs> Skibidi hiç yapamamışım. Boş harita. En son onu da oynarız. Ay bu 3 anandı bu harita. Hop hop hop. Bu hareketi sessiz olun. Dellidir. O yüzden çubuk koydum yanına. <laughs>
Cat's out of the bag.
En son ikisini de El Primo'yla, bu haritaya biraz sonra El Primo'yla gireceğim. Kıtı kıtı aklıma geliyor.
Is this ever fun?
Zaten öyle çok değil. Yine gireceğim bu haritaya, size hiç tam iyi gelmedi. O Fang yüzünden, o şarrı Fang yüzünden. Balde, zaten Balde basit.
Don't start believing.
Aa, hesaplaşma mı? Vallahi mı? Anam, kötü babat, kötü babat, kötü babat. Beni öldüreceğini söylüyor. Tamam. Bitti. Yine girmem lazım. Dermiş. <gasps> Girmem lazım, girmem lazım. O yeri gösteremedim. Benim var ya, benim çüküm var ya, işi biliyor. Hayır yani şey, ne dedim lan ben? Üç. Üçküm var ya, üç. Üç yazmaya çalıştım da değişik bir şey çıktı. Üç. Üçküm var ya. Ya. Söyleyemedim arkadaşlar. Neden acaba? Kaplumbağa deden. Evet. Cibili pa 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 cibili tobili dip dip cibili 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 pa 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 pa. Keşke şeyle oynayabilsem ya. Cibili pa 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 yes. Zıplayamıyorum, ölüyorum. Cibili pa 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 yes. Hadi burada bekleyeceğim. What the hell bro?
Senin kokun başka. Bu nasıl bir harekettir lan? Tövbe. Senin kokun başka. Senin kokun başka. Na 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 shi ni na na ka ra ka ra ri ka ri şaka. Na ka na ni ka ni şaka. O ba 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 ba. Oğlum nerede şu adam? Sanki ben de kutu kutu pens oynuyor. Neredesin lan? Gel lan buraya Dynamite. Yok yani ya. Senin kokun başka. Estana şiniki naka. Estana niki naka. Estana şiniki naka. Bu Skibidi haritasıyla herkesle oynayacağım. Yani bakalım botlar beni öldürebiliyor mu? Abi kişi yok. Sanki ne olacak bir şey olmazsa. Bir şey olmaz arkadaşlar ya. Yani bu 700 dakikalık video mu çıkacak ya? Senin kokun başka. Gel lan buraya Frank. Bam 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 bam. Tamam. Birileri görmedim arkadaşlar. Vallahi billahi. Sanıyorlar birileri gördüm. Arkadaşlar bu videomuz bu kadarlıktı. Beğendiğiniz ve Türkçeyi unuttum. Türkçeyi unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videoma abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.